Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's üçün en zor gecesini oynayacağız. Evet. Extreme modunu açacağız ve Nightmare gecesinde oynamaya çalışacağız. Bakalım gerçekten olacak mı? Ekstra bakalım. Ekstra'da böyle şeyler olacak. Cürt. No error'su aç. Ve Extreme modunu açtık. Nightmare gecesine başlıyoruz. Evet. Altıncı geceymiş. Ama nedense Custom Night yok. Neden onu hiç bilmiyorum. Custom Night olsaydı daha güzel olurdu. Ve bakıyoruz. Evet. Springtrap burada. Ama bak buradan direkt Phantom Marionette çıkarsa var ya ağlarım. Ama biz bunu Puppet'ta diyelim. O zaman ben Marionette diyorum için. Buradan buraya ses aç. Tamam. Her gün ben buraya ses açıyorum nedense. Çünkü geçmesin. O yüzden ben buraya her gün ses açıyorum. Aç şunu. Abi arada iki tane şey mi geldi ya? Biz böyle yaparsak arkadaşlar G G oluruz. Bugün dünya rekoru yapacağız artık. Abi dünya rekoru yapmazsa var ya benden daha iyisi yok. Hay bakalım. Bakalım bir. Evet. Neyse. Aç şunu, gözünü seveyim. Tamam tamam, korkma korkma. Ventilation. Açıyoruz da evet. Ya direkt mi? Direkt mi? Yedik, yok yedik arkadaşlar. Tekrar oynayacağım. İnşallah yemeriz. Gerçekten diyorum. Direkt kaybettik. Çok zor, çok zor, çok zor abi. Türkiye rekoru kıracağız arkadaşlar. Türkiye rekoru. Sadece Amerikalılar başarmış bunu. Biz başarırız. Tabii ki de başarırız. Ne bakıyorsun? Neyse. Evet. Bakın şurada en çok gizem aldığım şey bu. Marionet'in maskesi var abi. Bu ne? Marionet gerçek bir insan mı yoksa bir canavar mı? Onu merak ediyorum. Evet, burada bir canavarımız var. Foxy. Pat Foxy tabii ki de bunun. Sanki ben FNAF karakteri bilmiyorum da. Çabuk. Çabuk yetişti bize. Çabuk. Çabuk, yüksek ses gelmeye başladı. Çabuk. Ay yiyirsek var ya ağlarım. Bir dakika.
Dur, nerede? Gel buraya gel. Gel gel, ses attım. Gelmiyor bu mal herif. Yok, çok da yetişti arkadaş. Yiyeceğiz. Kamera aşağı inirse G G. Gelmemiş. Oraya bakmam gerekiyor.
Hello.
Ya oraya ses attım, o bir tarafa gitti. Tamam, buraya geldi. Buraya ses atacağım.
Hello.
At şuraya sesi. Gelmedi. Allah belanı versin. Allah belanı versin. G G olacağız arkadaşlar. Springtrap bizi G G diyecek. Ee, e, evet. Koştu. Bak direkt G G olmak istemiyoruz. Bak takipçilerim diyor ki G G olma. G G olursak G G. Evet. Galiba Phantom Freddy yiyeceğiz. Phantom Freddy bizi şakur şakur yiyecek. Gelmesin. Saat şu an dört. Galiba birisi geldi. Phantom Freddy geleceğini yüzde yüz eminim. Altıncı gecede aşırı fena hata veriyor ve Phantom Freddy çok geliyor. Onun nedeni hala çözmedim. Onu da çözeceğim ki öyle bir şey yapacağım ki. Dünya rekoru kıracağız. Evet. Gel gel buraya. Koçum gel. Köpek gel buraya. Gel köpek. Oraya niye gidiyorsun amına? Neyse. At şuraya sesi. Yedinci odada. Hadi gel buraya. Hadi. Ses kutusunu dol. Tamam, at şunu. Direkt mi error ya? Uf. Böyle öleceğiz arkadaş. Ama çok hızlı yapmam gerekiyor. Geldi. Şurada. Ses at şuraya. Ya direkt mi ya? Abi. Yok yetişti. Şu an ses duyuyorum ben. Kör değilim aga. Ona bakmamam gerekiyor. Ya oraya bir direkt girdi. Ya abi Springtrap'ten nefret ediyorum. O bir tarafa ışınlanıyor. Ses kutusunu açıyorum. Öldürüyor. Ben de dalga mı geçiyor aga? Aç şu sessiz kutusunu. Tamam korkma. Phantom Freddy G G. Gelmiş buraya.
Oh. Evet. Arkamdaymış. Ya abi biz yeri seç. Nereye gideceksin? Allah Allah. Abi Springtrap Escape ve Nightmare gecesi de aşırı çok geliyor ve Phantom Freddy çok geliyor. Ya ben niye düğme yaptım ki ekranı? Bak direkt oraya gidecekse ekranı. Senin var ya Springtrap. Senin o bacağını kolunu kıracağım he. Sümükün kırıldı. Şimdi ben senin etini öyle bir koparacağım ki. Ağzın burnun dağılacak şimdi. Oraya niye gidiyorsun? Gel buraya. Gel buraya mal herif. Gelmiyor ya bu şerefsiz. Niye, niye gelmiyor şerefsiz herif? Aa, gelmiyor lan bu. Nerede Springtrap? Gel lan buraya. Hayvan ol hayvan. Gelmiyor. Geldi ya. Ya direkt. Aç kamerayı. Yok. Ölüyoruz arkadaş. Oğlum ses kutusu atıyor. Gitmiyor. Gitmiyor. Adam bildiğin pizza yok. Neydi lan adı? Five Nights at Freddy's Simulator oynuyor. Adam bildiğin tuşları çok güzel basıyor abi. Tam basıyor tam. Tam direkt basıyor yani. Adam bildiğin çok pro. Geldi buraya bana. Şöyle bir gel. Hayvan o hayvan gelmiyor. Ha, doğru. Ya hangi abi hangi kameraya baksam direkt oraya gidiyor. Ve ne zaman baksam bile kameraya iki tane hata geliyor. İnsana en sinir bozucu şey abi ya. İnsan çok sinir ediyor. Kameraya bak, tamam aferin. Ya nasıl orada olabilirsin? Abi bu oyun bildiğin bozuk abi. Ya abi Phantom Baby neredeydi? Yoktu ki. Yok. Yok bildiğin abi. Bug'a girmiş. Ee, hatayı düzelttim abi.
Hello.
Ya demin direkt geldin ya. Abi çok sinir bozucu. Yapırsam helal olsun bak. Oraya bekliyorum. Buraya gelmesini bekleyeceğim. Ama şuraya gelmesi gerekiyor çok. Bekliyoruz. Şuraya gitti. Şuraya ses at.
Ya abi ne zaman oraya baksam. Bak ne zaman bir jumpscare yesem direkt olarak hata veriyor. Abi kamerada hata yok. Jumpscare yiyorum. Hata direkt geliyor. Kameraya acilen bakmam gerek. Aç şunu. Orada orada iki tane ne ya? Dört dört saat dört. Eğer saat beş olursa bitti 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 abi, dünya yok olacak. Dünya G G. Hazır. Hadi be. Yaparız. Yaparız mı arkadaşlar? Yapamazsak ekran video olur. Galiba oldu. Buraya gelmedi. Hala buraya gelmedi. Ben bir dakika. Tamam tamam, sıkıntı yok. Evet. Evet. Hayatta kalacak mıyız? beş. Hadi. Hadi lan, orada yapacak mıyız yoksa? Party Freddy'ye girsek. Hadi. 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 Yapıyoruz. Yapıyoruz. Yaptık. Yaptık. Yaptık şükür. Dünya rekoru bizde arkadaşlar. Arkadaşlar bir like atmayı unutmayın. Emek var. Gerçekten diyorum, emek var. Hadi görüşürüz. Hangi rekor kırmamı istiyorsunuz? Mesela bakın göstereyim. Ben de tüm oyunlar var ancak görüyoruz, bu kadar var. Hangisini yapayım arkadaşlar? Ona yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.